Şimdi ben e, bunların içinden bir de kadınların genellikle güzelliklerine düşkün. Biz erkeklere nazaran, belki ona biraz sonra geleceğim ama erkekler de artık güzelliğine düşkün oldu. on erkek, güzellik müstahsarlığının içinde erkekler on tane kullanıyor, kadınlar yirmi tane kullanıyor.
Ay erkekler artık fena.
Şimdi oran o.
Doğru.
Yani erkeklerde de on tane kullanıyorlar. Tıraş sabun kreminden tut, bilmem şey ne kadar yani erkek kuaförleri falan fevkalade iyi.
Her şeyine, her şeyine.
Biz onları tabii çok iyi ta- takip etmiyoruz ama e, onlara da gelirsem orada da bunların toksitesinden bahsedeceğim eğer zamanımız olursa, bu güzellik şeylerinden, yani bu işte sizin formüllerinden değil zararlarından.
Hocam ihtiyacınız yok sizin ama. Kadınlara ve erkeklere güzellik formüllerinden mi? Tamam.
Ama bu arada bazı güzelleştiricilerinden de bahsedeceğim.
Evet yani öyle bir hoşluk da yapalım.
Burada şunu buradan mevzu açacağım. Burdokrut'tan bahsediyorum. Burdokrut biz meme kanserlerine veriyoruz. Bu bir bitki. Burdokrut aynı zamanda kadınlarda botoks yapıyor tabii olarak. Aynı zamanda da kanserden koruyor. Bu da gene son yayınlardan bir tanesi. Bu, bu burdokrut e, hap olarak kullanılabilir. Bu alınabilir, dışarıdan getirtilebilir veya Türkiye'de var mı bilmiyorum. Şimdi son yayınlardan birine geliyorum gene. Koenzim Q on. Bunun geçmişi elli senedir. iki bin yedi yılında ellinci yılı kutlandı. ellinci bir enzimdir bu. ellinci yılı kutlandı. Ama bu kadar değeri bilinmiyordu. Benim eski devrimde, yani eski devrimde değil, kırk senelik kanserlik, kanser hayatımda e, bu doğrudan doğruya doksorubisin dediğimiz bir kanser ilacı vardır. Kalbe toksiktir. Bunu e, doğrudan doğruya toksitesini azaltıyordu ve etkisini güçlendiriyordu. O kadar biliyorduk. Fakat son Amerikan çalışması bunun beyin tümörlerinde, aynı zamanda e, kolon tümörlerinde, meme kanserlerinde ve aynı zamanda biliyorsunuz meme kanser, daha biliyorsunuz demiyorum, çok anlattığım için herhalde kulağınıza kalmıştır. Kadınlarda bir tamoksifen diye bir hap kullanıyoruz meme kanserlerinde. Tamoksifenin etkisini arttırıyor. O ispat edildi. Çok önemli. Bir hormondur bu. Kadın östrojen reseptörü pozitif olanlarda kanser e, şeyin e, tamoksifen denen hapın gücünü arttırıyor. Son çalışmada bu gösterilmiş. Gene bu Amerikan çalışmasında e, karaciğerde oksijen e, dolaşımını arttırarak özellikle alkol alanlarda e, karaciğerde bir siroz teşekkül etmesin veya fibroz teşekkül etmesin veya karaciğer kanserlerinde karaciğeri kanlandırarak ve oksijen seviyesini arttırarak, oksijenmesini arttırarak karaciğeri koruyor. Koenzim Q on. Bunun dışında gene koenzim Q ile ilgili e, o, o zaten şey e, enzim hap olarak kullanılıyor o.
Onun hapını mı almak lazım hocam?
Bunun günde iki tane veya üç tane alabilirsiniz.
Hayır her gün mü almak lazım? Ne yapmak lazım?
yüz yirmi beş miligramlı var, doksan miligramlı var ama normal olarak iki yüz elli miligram günde yeterli. E, bunun dışında Parkinson hastalığında da faydalı bakın. Yani son çalışma bu.
Aynı zamanda bakın bu da çok önemli. Bunu doktorlarımız da dinlesinler. Malign melanom dediğimiz en önemli ve en tehlikeli cilt kanseri olan malign melanomda e, koenzim Q'nun hayvan deneylerine tümörü küçülttüğü gösterilmiş. Aynı zamanda biz bunlarda interferon ve interleukin iki dediğimiz bir ilaç kullanıyoruz. Bir aşı tedavide. Bunlar yan tesirler oluyor bunların. Grip gibi yapar, vücutta kırgınlık yapar, kemik ağrıları yapar. Bunların etkisini azalttığı gibi interferonun ve interleukinin etkisini de arttırıyor. Koenzim Q onun son yayını elli sene zarfında boşa kürek çekmişiz. Yani kalp hastalarında da bu doktorobisini hala kullanıyoruz. Bununla beraber verildiği takdirde ilacı daha yüksek miktarlara çıkmak ve bunun kardiyotoksik etkisini azaltmak da mümkün. Ne kadar önemli bir ilaç ama bu elli sene zarfında bakın keşfediliyor. Yani elli sene evvel bulunuyor ama iki bin yılında kutlanıyor. İyi ki bulmuşuz diye.